Beşerli sıralarım beyler, beşerli olalım, beşerli. Beşerli, beşerli, beşerli.
Geliyor, geliyor, madenciler geliyor.
Nefesinizi saklayın. Araya boşluk bırakın. Bravo, bravo. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar hiç sırayı bozmayalım. Gel. Gel, gel, gel.
İşte sendika, işte madenci, işte sendika. İşte madenci, işte
Geliyor, madenciler geliyor.
Geliyor, geliyor, madenciler geliyor. Geliyor, geliyor, madenciler geliyor.
Emeğin başkenti şanlı Zonguldak.
Değerli kardeşlerim, bunlar 40 yapmaya devam ederiz.
Eylemse eylem, grevse grev.
Bursa'dan gelen kardeşlerim var. İzmit'ten gelenler var. Trakya'dan gelenler var. Ben şahsım, Türk-İş yönetimi, buradaki genel başkanlar, hepinize teşekkür ediyoruz. Değerli kardeşlerim, sendikalarımızın yanında olmaya devam edin. Başkanlarımızın yanında olmaya devam edin. Bugün işçiler burada, asgari ücretler burada, kamu işçileri burada, taşeronlar burada, emekliler burada. Biz bu ülkenin dörtte üçüyüz değerli arkadaşlar. Yerin altında çalışan madenciler burada. Elektrik direğinin tepesinde çalışan enerji işçileri burada. Petrol işçileri burada. Metal işçileri burada. Demiryolu işçileri burada. Metro işçileri burada. Nakliye işçileri burada. Gemi işçileri burada. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türk-İş nerede? Biz oradayız.